Merhaba terazi burçları, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Bu hafta ilginç bir hafta öncelikle. Bence şey, hemen konuya girdim. <laughs> Ee, şöyle ölüm kartı, kader çarkı, kılıç dörtlüsü ve kupa kraliçesi kartları çıktı. Ee, ölüm kartı ile şöyle e, olduğunu düşünüyorum. Yani bir dönüşümün içinden geçtiğinizi düşünüyorum açıkça söylemek gerekirse. Yani şu anda dönüşüyorsunuz diyemem. Dönüşmüşsünüz ya da hala dönüşüyorsunuz ama çok sonlarına doğru, hani dönüşüm artık tamamlanıyor gibi bir şey, yani bitti bitiyor gibi. Gerçi terazi burcunda artık bir tutulma olmayacak diye hatırlıyorum ama o koç burcunda da olabilir. Çok net hatırlayamıyorum şu anda. Ee, ama bitti bitiyor ya da, da çoktan dönüştünüz. Böyle bir şey var. Eğer hani dönüştüğünüzü düşünmüyorsanız e, bunlar dönüştükten sonra artık hani dönüşüm biter ve sonra olabilir bu şeyler. Bunu haftalık olarak açıyoruz ama hani e, hala dönüşmediğini düşünenler varsa onların daha sonradan gerçekleşebilir belki. Bunu da söylemek istedim ama niye bilmiyorum. <laughs> Ee, şöyle, ben çoktan dönüşmüş olanlar için anlatacağım. Ee, işte o çoktan dönüşmüş olan terazi burçlarımız için bu hafta kader çarkıyla bir e, fırsat dediğimiz bir şey oluyor. Onun için e, yani kartlar onun için yeniden dağıtılıyor. Çark onun için yeniden dönüyor ve kılıç dörtlüsüyle arkadaşlar kendinizi bu dönüşümde çok aktif rol oynarken görmemiş olabilirsiniz. Yani aktif olamamış görünüyorsunuz. Biraz daha böyle içe çekilmişsiniz. Ki zaten genelde dönüşümlerin çoğunda içe çekiliyor insanlar. Sıklıkla böyle oluyor. Böyle içe çekildiğiniz bir süreciniz varmış. Bu yeni ay sanki Boğa'da yeni ay olacak önümüzde. Bu hafta mıydı? Ama bilirsiniz yani Boğa'da yeni ay olacak. Ya da bu videoyu ne zaman dinliyorsanız o, yani o zaman olacak. Ee, yani önünüzdeki ilk yeni ayda diyelim. <clears throat> Önünüzdeki ilk yeni ayda sanki bir bir şey başlatılıyor. Ee, ve o şey Kupa Kraliçesiyle sevgili teraziler sanki böyle nasıl desem Güzel bir şey bu, bu arada. Böyle balıklar dikkatimi çekiyor. Hani biraz böyle bolluğu, bereketi getirecek bir şey olabilir. Şuradaki su çok dikkatimi çekti. Su belki de e, su biraz böyle huzurla falan e, bağlantı kurdum şu an. Son dönemde ben de suyumun içine kristal, e, şey, kuvars koyuyorum. E, suya taş falan koyuyorum. Suyun hafızası olduğu konusunda zaten bir bilgim vardı. Bu aralar biraz daha fazla bu konu üzerine gittim. Belki hani siz de e, denize girebilirsiniz, sıklıkla duş alabilirsiniz ya da işte suyla ilgili bir şeyler yapabilirsiniz. Yani böyle sanki su sizi rahatlatacakmış gibi hissettim bir an <laughs> arkadaşlar. Ee, eğer yani suyunuza işte siz de benim gibi taş falan koyabilirsiniz. Ben kristal kuvars koymuştum. Bir de pembe kuvars e, koydum. E, evet. E, peki bu <clears throat> kader çarkıyla size ne geliyor? Kupa kralı. <laughs> Ya gerçekten. Kader çarkıyla size bir kupa kralı. Hmm, o zaman bu romantik. Okey. <laughs> Romantik. Kader çarkıyla size bir kupa kralı geliyor. Ve işte siz de zaten kupa kraliçesine doğru gidiyorsunuz. Nasıl biliyor musunuz? Duygusal olarak böyle ılık, minnoş, çok tatlı, çok hoş, böyle sevdiğiniz, sevildiğiniz, özellikle böyle kendinizi yuvada gibi hissettiğiniz bir ilişkiye doğru yelken açacak olabilirsiniz arkadaşlar. Evet, açılımınız böyleydi. Beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Kanala abone olursanız çok mutlu oluyorum. Ee, benden bireysel danışmanlık alırsanız, almak isterseniz de o da açıklama kısmında yer alan Instagram mail adresinden bana ulaşabiliyorsunuz. Bu kadar. Evet. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.